Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi ma fi cemi'il Kur'ani harfen harfen ve bi adedi kulli harfin elfen elfen. Allahümme salli ala zatil Muhammediyetil latifetil ahadiyeti şems semal esrar ve mezharil envar ve merkezi medaril celali ve kutbil felakil cemal. Allahümme bi sirrihi ledeyke ve bi seyrihi ileyke amin havfi ve aqil afreti ve ezhib huzni ve hırs ve künni ve huzni ileyke minni ve erzuknil fena'a anni ve la tec'alni meftunen bi nefsi mahcuben bi hissi ve kşifli an külli sırrın mektum ya hayyu ya kayyum ya bedi'as semavati vel ardı ya zel celali vel ikram. Salli aleykallah ya alemel huda ma hanna müştakun ila methvake ve ala sahabetikel kiram ve cemi'ihim ve tabi'ine ve külli men valake. Amma ba'd. Evet, şurada kalmıştık. O dediğin yere inşallah değinelim. Meçhullerine, evet, şeyleri de, mücerretleri de, mezitleri de değinmedik. Ama kısaca değiniriz. Şurayı halledelim. Evet, lazım bir fiilmiş feriha. Evet, bu bab teksir için olduğu gibi ayrıca müteaddi için de dedik. Müteaddinin müteaddiliğini artırmak için de gelebilir. Hem belirtelim yani. Akıl hemen orada kalıyor da o yüzden lazımdan müteaddiye geçti. Evet, müteaddi olup bir mef'ule geçer. Fiillerde özellik vardır. Bir mef'ule geçen, iki mef'ule geçen, üç mef'ule geçen. Kısaca böyle anlatıyorum. Bir mef'ule geçeni müteaddi de bu baba sokarsın, iki mef'ul aldırırsın. İki mef'ule geçen müteaddiyi bu babda kullanırsın. Mesela üç mef'ul aldırabilirsin gibi bir mana. Bir böyle şimdi mülahaza edin toptan. Evet, burada lazım fiil olan feriha verilen örnek lazımdı. Bu baba sokturuldu. Ferraha oldu. Ferciha değil, şurası harekeyi yanlış atmış. Ferraha olacak. Tefrih yani. Evet, bu bab o zaman bu teksir için ifade etti ama örneği tadiyetten getirdi. Şimdi bunu yaparlar musannifler. Bunu göstermek için bu artık işte şey diyorlar. Onun adı neydi? İşte leb demeden leblebi anlayacak öğrenciyi avlamak için de yapıyorlarmış bunu. İmam Birgivi Hazretleri de bunu çok yapıyor. Bu özel bir usul, uslup yani. Büyükler yapıyor bunu. Onu verirken bir daha ifade etmiyor yazda. Onu diyor ki yani sen çekip alacaksın onu. Ama bak biz bunun tekst için olduğunu söyledik. Bu bunun hususiyeti. Burada da örneği de lazımdan getirdik. Müteaddi yaptık. Bir ki bu bab ayrıca geçli yani tadiyet ifade eder. O da zımnında verdiriyor. Bu usul uslubu da böyle almış olalım. Peki 6. dipnot burada var. 6 neyle alakalıymış?
Burada var mı yeri? Altının geçtiği yer. Tefil babından gelen bir fiil mücerredi ile aynı manada olduğu zaman teksir ifade edebilir. Evet. Bak. Aynı şu allaka, gallaka dedik ya. Bak. Mücerredi ile aynı manada. Galaka, gallaka. O zaman diyor teksir ifade edebilir. Feriha fiilin manası ile ferraha fiilin manası bir olmadığından ferraha teksir ifade etmez. Burada teksir düşünmeyeceksin. Burada diyor lazımdan tadiyeyi düşüneceksin. Ama kata fiili kesti demektir. Bu bapta naklolunduğunda manası değişmez. Bu yüzden teksir ifade eder. Katta parça parça kesmek manasına. Bu da fiilin kendisine bıraktırıyorsun. Katta kesti. Katta deyince onu parça parça etti bir şey. Doğradı manasına. Kesti doğradı yani. Doğradı manasını versin. Bak, dilimize doğradı var ya. Doğradı. Bak, kesmek var. Bir akla geliyor. Bir kesmek. Kata. Kesti dersin. Katta dediğinde doğramak olur. Doğrayınca çokluk fiilde onu çok yaptı. Kesmiş çok yaptı olur. Gallaka'da da öyle mesela. Gallaka kapattı. Galaka kapattı. Kapatmak. Kapıyı kapatmak sülasi. Gallaka çok kapatmak. Tadiyetlilik yok yani. Teksir burada öne çıkıyor. Ha, lazımdan tadiyete, tadiyetten tadiyet diye arttırmak varsa orada teksir düşünülebilir de düşünülebilir de bak öyle diyeceğiz. Aynı fiille bir kişi hem tadiyeti verdirip hem çokluğu ifade etmek istemiş olabilir mi? Musannifin kabiliyetine bağlı. Olabilir. Bak olmaz değil. Arapçada bir şeyle her şey kesin sınırlarla belli değildir. Bunu hemen vereyim, iyi anlayın. Arapçada evet bazı kaideler kesindir, katidir olmakla birlikte ama genellikle geçişlilik yani kaideler arası esneklik, kurallar arası yani girip birbirine müdahil olmak, tedavül olmak, birbirinden almak, vermek durumu vardır. Yani aynı fiil üzerinde birkaç tane kanunu icra edebilir, edilebilir. Ha, bunu bilelim. Burada tek bunu bir şey öğreniyoruz. Bu zihnin yanıltmasıdır. Hepimizde olur. Bende de çok olur. Başkalarında da oluyordur diye tahmin ediyorum. Onu öyle biliyoruz ya. Zannediyoruz ki artık buna başka bir şey ilişmeyecek. Hayır, ilişebilir, gelebilir. Zihninizi böyle açık tutun yani Arapça. Dediğim gibi burada bak hem lazımlıktan tadiyeti yaptırabilir bu fiili kullanaraktan, hem burada çokluğu ifade edebilir bir musannif kabiliyeti, hem de bu çokluk, biz çokluğun fiilde, failde, mef'ulde olduğunu bileceğiz burada. Ama bunu musannifin kabiliyeti ya da o zaman niyeti, isteği, edebi kişiliği bunu fiilde mi, failde mi, mef'ulde mi kullandığını artık o ibaredeki bizim güçlülüğümüzü, o musannifi tanımamız, onun kullandığı üslubu, işte okuyorsun ya kelamını, oradan anlaşılıyor aslında edebi kişilik. Biz Arabi olmadığımız için onu anlamayabiliriz. Çok yetişince anlıyorsun. Diyorsun ki ha, bu zat böyle çok güçlü bir kalemi var. Ha, bu demek ki o zaman bunları yapabilir burada. Bunu hem fiile hem faile ya da mef'ule verdirebilir. Ben buna karine bulayım. Çünkü kalemi güçlü bir şey. Zihni güçlü bir zat diyebilirsen onu öyle araştırmaya girebilirsin. İlla kesin ben onu sadece fiilde, sadece mef'ulde, sadece failde aramayayım. Ya da fiilde mi, failde mi, mef'ulde mi arayacağını dediğim gibi cümledeki karinelerle bileceksin artık.
Bu fiile göre belirlenmiyor. Altını çiziyorum. Burada kalmayın sakın. Ha bak bu fiili burada örnek verdiler bu kitapta. Gallakayı mef'ulde çok oluyormuş. Bu da zihin saplanıp kalmasın. Bu gallakayı gördüğünde mef'ulde çokluk yapma. Bu gallakayı kullandığın yerde bunu faile de verdirebilir. Zeyd kilitlemeye çok yaptı. Fiilin kendisine de verebilir. Aynı şekilde kilitlemeye aynı yerde çok yaptı. Bak kilitlemeye çok yaptı. Kapılara verilebilir bunu. Çok kapıları kilitledi manasında. Bak aynı kilidi çok kademeli kilitlemek fiilde kalır. Peki Zeyd'in çok kilitlemesini nasıl vereceksin? Dikkat ettiniz mi? Kapıyı çok kademeli kilitlersen yani kapının kilidi yani kilitleme işi çok oluyor oraya kapının kilidinden çoklukta. İşte burada biraz zorluk var şuradan. Zeyd'de mi? Zeyd de çok yapıyor.
Evet, orası zor.
Zeyd de oluyor aslında. Bak Zeyd de çokluk yapıyor. İşte onu kendin artık anlayacaksın. Fiilde mi, Zeyd'de mi?
Onu anlam ayırmak çok zor. Ama
Ama işte böyle incelikler ama işte bu Arapçanın hususiyeti bu. O değişik manalar verdirmek de buradan geliyor. Tamam, biri şu mana verdi, bu mana verdi derken bu derinliklerde oluyor. Ama orada şöyle efendim ben böyle düşündüm değil. İmam Şafii Hazretlerinden hemen örnek vereyim. Anlayın meseleyi. Buradan anlayacaksınız. Başka türlü işte zihninizi serbest bırakmayacaksınız. Yani zihni serbest bırakırsan yosma gibidir zihin yani. Gönlünün istediğine gider kucağına oturur. O mananın. Ha, bu olmasın diye, zihni yosmalaşmasın diye size hemen İmam Şafii Hazretlerinden söylüyorum. Kendisi Arabi olmakla birlikte, Kureyşi olmakla birlikte, bak Kureyşi. Babası yetim kaldı erken yaşta, annesi eğitimiyle ilgilendi ve hep götürüyor. Belli bir yaşa kadar annesi teslim etti. İşte İmam Malik Hazretleri'ne gelinceye kadar mesela. Sonra kendisi gitti. 2 yıl en ucuzda bir Arap Bedevi çöllerinde Bedevilerden bir kabileye girdi. Dili bozulmamış, en saf kalan. Bak Hicri kaç yıldan bahsediyoruz? 300 kaçta vefat etti? 240'larda mı? 204'te vefat etti.
699 767'de doğmuş olması gerekiyor da.
204, 204, Ahmet bin Hanbel'den önce 204 aklıma geldi. Yani daha Hicri 3. asır yeni başlıyor. Hicri 3. asır yeni başlıyor. 2 asır içerisinde. O zaman bak din ne kadar bozulmuş. Arapça ki Mekke Medine'deki en ücra kabileye gidiyor. O her kabileye de değil. Onlar bile bozulmuş. Bozulmayan en saf olana gidiyor. Kaç yıldı bilmiyorum yani. 2 mi 3 mü? O kadar yıl onların arasında kalıyor hiç çıkmadan. Dinin en safiyanesine erişmek için. En safiyesine erişiyor ki niye? Kendi aklıyla böyle olur, bu mana olur, şu mana olur demesin. O kaide en saf haline gidiyor ki ha böyle kullanılıyor. Dil. Yerinde böyle kullanılıyor. Sonra geliyor. Büyüklerinde şerifi yani Arabi ilimleri ve İslami ilimlerde o zatlardan, büyük zatlardan öğrenince, Kur'an'daki manada ashab nasıl mana vermişler, yerli yerince öğrenince artık zihnine zemin kaldı mı? Zihninin yosmalaşacağı bir yer oldu mu? Bırakmadı hiçbir yer. Yani zihni zaten terbiye etti de kendimiz için diyoruz. Bir zemin bırakmıyorsun ki gitsin kaçsın.
Kanunlarla, kaidelerle donandı. Artık zihni ona göre oralarda dolanıyor sadece. Oralarda, bu sefer oralarda en doğrusunu bulmaya çalışıyor bak onların içinde. Onların içinde de şeytan alan bulamazsa abi en doğruya bir tık doğrusunun altına iş gördürür. 10 doğru altına götürmez mesela şeytan. Ki insan saptığı anlaşılmasın. Tam 12'den vurduracak mısın? Tam 12'den. Tam 12'den sana vurdurmaz, yanından vurdurur. O imkanın varsa da yanından vurdurur. Sen o kadar kaydırır. İşte senin de sorgun böyle olur. Sana derler ki sen tam 12'den vurulacak, sende kabiliyet, kapasite, ilim, birikim vardı. Sen böyle eğitim görmüştün vesaire. Bunu niye tam 12'den vurmadın? Bakarsın bakarsın kendini bulamazsın. Derler ki bak şurada şöyle bir ya günaha baktın, ya günah yedin. Ya gaflet ettin, ya çok uyudun, ya az yedin. Bundan dolayı sende bu kadar kayma meydana geldi. İşte bunu yapmayacaktın. Bundan dolayı sana şu kadar kötek. Ama halbuki o yaptığı ihmalden diğeri helal bile, sevap bile alabilir. Bak onun ihmalinden başka biri sevap bile alabilir. İşte o büyüklerin hatası, hatta günahı diğeri için sevaptır şeyi buradan geliyor. Neyse bu kadar dedik geçtik. Meseleyi gösterdim yerini. Yani zihin gitmiyor. İlla kurallara dayanacaksın. İlla kurallara dayanmıyorsan vermeyeceksin. Kuralda ne kadar mana buluyorsan o kadar mana vereceksin. Başka bir yere zıplatmayacaksın aklımızı. Burayı da dedik. Şeyini görelim sonra meçhule geçelim. Tasrifini. Ferraha, yüferrihu. Artık şey aynı. Sadece o babı çevirmeyi bileceksin. Emsileyi muhtelife gördüğün 24 siga çekim aynı. Yani Nasara yensuru. Alime ya'lemu. Yani onun artık mazisini muzarisini biliyorsun ya mücerretlerden. Fetaha yeftahu. Darebe yadribu. Bunu artık o bilgiden getireceksin. Ferraha yuferrihu. Ekreme yükrimu. Bu senin daha bildiğin orada vezni verirken ef'ale yuf'ilu if'alen, ekreme yükrimu ikrame, bunu sana zaten vermiş oldu. Böyle götür diyor sana. Bunu da verdi vezni nerede? Fe'ale yuf'ilu tef'ilen. Sonra mevzunu ne yaptı? Ferraha yuferrihu tefrih. Bak zaten üçü geldi zaten yan yana bak. Ferraha yuferrihu tefrih. Şimdi zihin ilk baştan ne diyor ki? Ya bu nasıl oldu? Nasıl yapacağım ben bunu? Zaten sana vermişti vezinde. Şimdi çek götür diyor sana. Ha. Müferrihun müferrahun. Bu ne oldu? İsmi fail, ismi fail yapmayı nasıl öğrenmiştik eklemede? Muzara tarifini at. Dammele bir mim getir. Bak yüferrihu bak. Yüferrihu. Muzar tarifini at. Dammele bir mim getir. Şuradaki dammeyle birlikte atıyorsun muzariyi. Onu belirttim değil mi? Çünkü bu dörtlü fiillerde evet dammeli gelir ama ötreli. Beşlerde falan fethalı gelecek. O yüzden harekesiyle birlikte muzaratı atıyorsun. Dammeli, ötreli bir mim getiriyorsun ve okuyorsun bak. Yüferrihu, müferrihu isim olduğu için sonunu tenvinliyorsun. Müferrihun.
İsim olduğunu belirtmek için. Müferrihun. Tamam. Müferrahun bu da isim mef'ulü. Bunu nasıl yapıyorduk? Bunu da meçhulünden yapıyorsun. Yüferrihu. Ve bunu meçhulünü konuşmuş olduk. Yani o zaman Ekreme'de de konuştuk. Şeyini, mazisini konuşmadık. Muzarisinin meçhulünü konuştuk. Ekreme, yükrimu meçhulünü yapmak için dedik ki baştaki harf dammelenir. Sondan bir önceki harf kesralanır, fethalanır. Bu bize meçhulü verir. Ekreme, yükrimu baştaki zaten dammeli, dammeli okuyorsun yine. Yü. Sondan bir önceki fethala yükrem dedik ya. Bunun da başına dammeli şey getir. Muzari tarafına dammeli mim getir. Mükrem. Tenvinle mükrem. Burada da ne? Yüferrihu. Bunun meçhulünü yap. Sondan bir önceki harf ne? Ra. Bak bu kesralı. Bunu fethalaştır. Yüferrah. Yüferrahu. Yani niye o zaman muzari harfini atmadın? Şey, zaten dammeli diye direkt geçtim. Yani muzari baştaki harfi dammele. Sondan bir önceki harfi fethala oku. Yüferrahu. Bunun muzari harfini at. Dammeli mim getir oku. Müferrah. Sonunu tenvinle müferrahun. Ha, adım adım böyle. Tahtada yazma imkanımız olsaydı gösterseydik daha bir anlaşılırdı ama bu da sizin neyinizi geliştiriyor? Bu şekilde yapmak. Ben bunun taraftarıyım. Ama olmuyor işte. Yaş geçtiği için biraz da zor. Zihnin çocuğa çok güzel oluyor. Zihnini açıyor yani. Yani duyma üzerinden duyup gözüne getiriyor bak. Görüp gözüyle almıyor. Duyup gözüne getirmek var ya, müthiş bir zihni egzersizdir. Müthiş. Duymaktan göze vermek. Eğitim budur işte. Alıyorsun ağızdan bak. İlim hocanın ağzından al deniyor ya. Bu ağızdan alırsın, gözünde patlatırsın onu. Yani gözün zihninde böyle bu patlar inkişaf eder. O mermere yaz yazmak gibi olur işte. Lazerle yaz yazmak gibi olur, oluyor çocukta. Doğru yaparsa bunu. Evet, müferrahun. Peki bunun mazisinin meçhulünü dersen bunu ekreme üzerinden de konuşalım, buraya geçelim. Çünkü konuşmadık ekremenin yani mazisinin nasıl meçhul yapıldığını. Bu da aslında şeyle aynı. Mücerrediyle. Nasara nusira. Onun da baştaki harfini dam veriyordun, ortadaki harfi diyordun kesrela, kesraya. Nasara nusira. Bak. Nasara nusira. Anladın mı? Baştakini dammele, ortadakini kesra. Burada diyor ki baştakini dammele, sondan bir öncekini kesrala. Ekreme, ükrime.
Tamam. Tamam.
Ekreme, ükrime. Hepsinde aynı. Peki yükrimde ne? Burada baştakini dammele, sondan bir öncekini fethala. Tek fark bu. Sondan bir önceki fethalanıyor. Ekreme, ükrime, yükrimu, yükremu.
Yükreme.
Yükremu.
Yükremu.
Yükrimu, yükremu. Şimdi buraya gelip uygulayalım. Ferraha. Fürriha. Bak.
Furriha. Hı hı.
Ferraha, fürriha, yüferrihu, yüferrahu.
Yüferrihu. Hı hı. Yüferrahu. Hı hı.
Yüferrahu. Bunun ismi
Şeyle O altı ilk altı babda.
Oraya gideceğim. Oraya geleceğim.
Ha ha ha, tamam tamam.
Bunu müferrih müferrah burayı da anlayalım tekrar. İsmi faili ve ismi mef'ulü muzarat harfinin atılıp başına dammeli mim gelip sonu tenvinlenme adımlarıyla oluyor. Malumunda sıkıntı yok yani ismi failinde. Hemen muzarat harfini at, dammeli mim getir, sorunu tenvinle oku. Müferrih yani yüferrihu, müferrihun. İsmi mef'ulün de meçhulden yapıldığını bilirsen bir sıkıntı yok. Meçhulünü düşün fiili muzarinin. Muzarat harfini at, dammeli mim getir, sonunu tenvinle oku. Müferrahun. Bunun emri hazır üzerinde konuşalım. Bunun emri hazırı da dediğim gibi yüferrihu muzariyi gözünle getir. Bunun ama emri hazırlar hangi muzariden yapılıyor? Muhatap muzariden unutma. Çünkü emri hazır, hazır, hazırda bulunan kişiye emir vermektir. O yüzden bunu hemen yüferrihu, tüferrihu'dan düşüneceksin. Hani yükreme, yükrimu, tükrimu'dan düşündük. Tüekrimu yaptık, attık vesaire. Burada da ferraha, yüferrihu, tüferrihu at muzarat harfini. Bak bakalım ne kaldı geriye? Bak F kaldı. F okunabilen bir harf kaldı. Yani ekreme, yükrimudaki gibi okunmayan bir kere de nasara, yensurdaki, tensurdaki gibi bir nun kalmıyor. Okunmayan bir harf kalmıyor. Okunan bir harf kaldığı için direkt oku, sonunu cezmet. Ferrih. Bak attın ya'yı, ne kaldı? Bak ferrihu kaldı. Sonu cezmet. Emri hazırın alameti. Emir sigaların alameti cezm olmaktır. Ferrih. İşte şu ekremede dediğimiz, ekreme dedi ya ben buradayım. Başka bir harf getirme, benle okumaya devam et. İşte asılda olduğu için F gibi orada bir okunabilen harf kalıyor.
Hı,
Olduğu için o belirliyor zaten, oku git diyorsun. Ekrim. Ben oradaydım zaten. Ekremeydim. Bak ben orayı ilave etmiştim. Beni dildeki bir ağırlıktan dolayı, nefs-i mütekellimden dolayı beni gizlemiştin. Attın nefsi, yani muzat harfini atınca nefs-i mütekellim de gidiyor zaten. Yani muzat harfini onu atıyorsun. Bak ben belirdim buradayım. Ekrimu ne kaldım? Ekrimu kaldım zaten. Ekrimuyum. E o zaman ne diyeceksin?
evet.
Ekrim.
Başındaki muzarat harfini atmadaki böyle hikmet neydi? Ya da şey, hı, tamam tamam.
Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Sadece bu kadar biliyorum. Muzat harfini atıyorlar, oradan yapıyorlar yani. Belki ileride o da çıkar ne olur.
Tamam.
Peki burada başka diyeceğimiz mastar binası hani müferrahun, müferrahun, müferrahun gelmiş. Yani neydi bu? Bunda özellik hususu neydi? İsmi şeyle, isim fiilin muzarinin meçhulüyle aynılardı.
Mef.
Bak yani isim mefulla aynı. Müferrahun, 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 müferrahun. Evet, tefrihatun neydi? O zaman tefrihatun burada vermiş.
O, o merra.
Evet.
Yok.
Doğru, merra. Çünkü vahidetün getirmemiş. Çünkü zaten mastarında T yok. Bir tane ta ile bu merrayı ifade etti.
Yok.
Bir. Tefrihatun. Mesela yukarıda ikrametün olması lazım. Ha, o da ikrametün. Onu anlatmıştı. Bir tane T olsaydı bir de vahidetün getirecektik. Gerek yok. Tefrihatun şedidetün. Burada ise illa şedidetün getiriyor. Çünkü bu keyfiyet bildiriyor. Bunun nasıllığını bildiriyor. Çoklukla şedid, şeditliğini. Tefrihin şeditliğini ifade etmek için keyfiyetini.
Tüfeyrihun, bu da tasgiri. Tüfeyrihun mastar üzerinden yapılıyor. Dikkat edin. Mastardan yapıldığına dikkat edin. Tüfeyrihun. Bu şekilde ezberleyin. İleride ismi tasgir sigalar nasıl yapılırken orada daha iyi anlayacaksınız bunu. Ama mastardan yapıldığını görün. Diğeri de ükeyrimundu.
Hmm.
Değil mi? Tefrihiyyun. Bak bu da mastardan sonra nispet yası alıyor. Bir önceki de ikramiyyündü. Bu da tefrihiyyün. Bak mastarı getirip sonra nispet yası yapıyorsun. Tefrihiyyün. Eşeddü minhu tefrihan. Artık bunu biliyoruz. Bu ne? İsmi tafdil sırası. Eşeddü minhu tefrihan. Mastarı getiriyorsun. O ötekinde nasıl yapıyordu? Eşeddü minhu ikramen diyordu. Ma eşeddi tefrih. Bu da tacübe girdik. Ma eşedde tefrihahu. Tek fark, ötekinden tek fark mastar değişiyor. Diğeri neydi? Ma eşedde ikramehu. Eşdit bi tefrihi, eşdit bi ikramihi. Böyle direkt onunla birlikte söylersen hem zihnin hem ağzın ona çalışır, alışır, gözün vesaire. Farklılık sadece nerede? Şu mastarın kullanılmasına. Kalıp aynı bak. Şuradan belli hep mastar. Yani şuradan itibaren mastar kullanılıyor. Bak dikkat edin. Şurası hep mastarlarla arkasından başlığı da öyle atmıştık. Mastarların yapılışı.
Bir,
Tefrihatun, tefrihatun, şedidetun, tefrih, tüfeyrihun, tefrihiyyun, eşeddu minhu tefrihan, ma eşeddu tefrihahu, eşdid bi tefrihihi. Şimdilik burada sizden istediğimiz şey gözünüz ve ağzınız.
bir tane fazla mı yapmış o şey yapmış orada sanki ya.
Hangisi?
Am,
Müferrahunda mı?
ha müferrahun tamam.
Onu üç tane müferrahın görüyorsun.
Müferrah mas.
Mastar mim, ismi zaman, ismi mekan.
Evet ha ismi zamanla ismi mekan farklı.
Yani müferrahun, müferrahun, müferrahun.
Anladım. Ha ben de diyorum niye biri bir tanesi fazla? Çünkü
İki tanesi fazla yok. Şu mastar mimi, şu ismi zaman, şu ismi mekan. Tam üç tane mastarı zikretmiş.
hı hı,
Yani şundan aynı yani. Şu dört tane oraya. Dördü aynı oraya. Dört dediğimde ismi mef'ul. Mastar mimi, ismi zaman, ismi mekan.
bunlarda şeyi yok zaten. Nasreten, nısreten yok. Neydi onun?
Var işte, ha, nasılsa şurası tefrihatun, tefrihatun şedidetun. Değişti. Niye değişti? Orayı anlattı bir önceki derste. Yani nasıl nispeten yapılmayacak.
Evet, evet,
Bu mastardan yapılan özel bir durum var.
evet.
Yani o sülasiye özgüydü. Nasreten, nısreten sırası sülasi. Yani nasreten, nısreten'i gördüğün zaman orada hemen bu fiil, bu kalıp sülasi kalıp olduğunu anlayacaksın.
Hı hı.
Bunlarda ise mezit kalıplarda böyle yapıyor. Zaten başta mezit fiillerde mastarlar nasıl yapılır diye.
Tamam, tamam, tamam.
Peki şeyde de konuşalım. Sülasilerin dedin ki şeyini görmedik. Burada altı babı tek bir şekilde gösteren yer var mıydı biz?
Hı hı. Yukarıda hatırlamıyorum.
Ya tek de şey olarak gelmiş. Mesela Mesela 6. babda gelelim. 6. tersten gidelim. Bir şey olmaz. Yani hasibe yahsibunun sen şeyini soruyorsun, meçhulünü. Hani artık o kuralı verdiğimiz için her yerde onu icra edilecek diye belki zihnimiz oraya gitmedi, düşünmedik de.
Evet.
Yani kural aynı. Bak mezidde de verdiğimiz kural da aynı.
Evet.
Baştakini dammele, sondan bir öncekini kesrala. Baştakini dammele, sondan bir öncekini fethala.
Tamam. Tamam oldu o zaman.
Burada baştakini dammele, ortakini kesrala idi mazide.
Kesrala.
Muzari'de de baştakini dammele, sondan bir öncekini fethala.
Ortadakini fes. Öncekini fethala.
Muzari'deki hep artık şey mezidde de aynı.
Tamam.
O zaman yap bunu. Hasibe ne yapacaksın?
Husibe.
Hasibe. Yahsibu.
Yuhsebu.
Husibe yuhsebu. Evet, burayı fethalıyorsun. Husibe yuhsebu. Şimdi şunu da yap. Gidelim direkt. Hemen kuralı söyledik.
Hı hı.
Alime miydi bu?
Hı hı. Alimeydi.
Alime'yi söyle. Alime yalemi.
Hı hı. Ulime e, ye- yulemu. Evet, yulemu.
Ha, işte kuralı biliyor, onu biraz hızlandıracaksın. Çalışacaksın hocam. Ulime yu'lemu. Alime ya'lemu. Ulime yu'lemu. Evet.
Hı hı.
Buna geç. Evet. Üçüncü bab.
Hı hı. E, Futiha yuftehu.
Ha, futiha. Fetaha. Yeftahu. Futiha. Yuftahu. İkisini birden söylesin şimdi.
Futiha, yuftehu.
Bu babda ikisini birden söyle.
Hı hı. E, ha, feteh darabe yadribu
Hı.
duribe yudrabu. Yudraba.
Buraya yanlış atmış. Hemen sen de yanlışa git.
Evet, yudra, ben de yanlışa gittim. Evet, yudra bu olmaz öyle. <laughs> Diyorum niye bir bozukluk var, evet.
Büyüdür abi. Ha. Ha, bozuklar diye hem bozukluğun peşinden sana abi gidebilirsin, ben kitabı uyayım. Evet, o güzel. Sonra adım attım ve adımını geri çek.
Tamam, çektim.
Tamam. Kitap yazmış olabilir ama hata yapabilir. İnsan hepimizde hata meydana gelebilir. Delilidir bu. Peki bunu da yap. Birinci bak.
Hı hı. Nas Nasar.
Nerede? Yap yap sen yap. Bakman gerekmiyor.
Nasara yensuru nusira yunsaru.
Ha. Üçüncü bab yap.
E, fete, e, fetaha yeftahu futiha yuftahu.
Dördüncü bab.
Alime ya'lemu e, ulime yulemu.
Evet. Son. Beşinci bab.
E, has, hasibe yo beş heş, hu, ha, hasu hasun hasun beş işte Hasen Hasen'den geliyor.
Beş. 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 Keruma yekrumu.
Has Kerume yekrumu mu?
Hı. Ha burada Hasan'a mı konuştuk? Oradan gittik ha. Benim ezberlediğimde ben de sana yok yok diyorum ya. Burada bir şey mi?
Ben de başka bir yerde ezberledim. Buradakinde bilmiyorum.
Yok burada dur dur.
Bakalım buradaki.
Dur dur. Beşi burada Hasene Yahsun'u mu verildi? Hasene Yahsun'uymuş ya. Biz bunu Kerime Yekrum diye ezberlemiştik.
<laughs> Ben de diyorum.
<laughs> Tamam tamam. Ha, onu söyle Hasune Yahsun'u az önce atlamışım onu ben de.
Ha, Hasüne Yahsunu Husine Yuhsanu.
Yok sana güzel. Niye ben aklım oraya gitti? Şurada çünkü konuştuğumu hatırlıyorum. Tamam bak Ekrem babına geldik ya. Dedim ki bak bu bab müteaddilik babı.
Hı
O, çok iyi hatırlıyorum dedim bu derste. Bunun muzarisi şey mücelledi 5. babtan keruma yekrumu gelir. Bu babı sokarsın müteaddi yaparsın. Ekreme, yükrümü, ikramen, ikram etmek olur.
hı.
Kerem keremli olmak falandır.
Ben de işte o
Onu söyledim. Ben aha, hala aklım orada kalmış. Mesela Kerumeden diye gitti diye.
ha,
Bak Hasene öğretmişiz, anlatmışız. Hasune Yahsun'u konuşmuşuz. Ben
o o şeyden ben bağladım orayı. Hazret o demiştin Hazreti Hasan veya Hasan-ı Basri Hazretlerine şey yapılan doğru soru ilmin yarısıdır. Şu tarafında sen eklemiştin. Doğru soruyu doğru kişiye sorup da cevap almak ilmin tamamıdır.
Hı, evet.
Orada da Hasen'e yaz yani Hazreti Hasan işte Hüseyin olduğu için orada dudaklarım da bir araya geldiği için o da şeyden çıkararak o huzur medresesinden çıkararak çok güzel insanlardan dediğimden dolayı böyle dudaklarım yan yana geliyor diye öyle bir aklımda kaldı beşinci bab da.
Ha, ha, onu konuşmuştuk. Hı. Ha, sen de öyle kaldı evet. Bende de hala Kerum'a gitmiş. Hasını öğrettiğimiz halde. İşte ilk ezberlediğin şey çok kalıcı oluyor. Güzel. Sen de onu hiç unutmazsın. Peki dersimiz bu kadar olsun.
Yok.
Üçüncü baptan bir dahaki ders devam edeceğiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Rabbim müjdat ilmimizi müjdat eylesin. Layık eylesin. Yani hakkıyla eylesin. Hakikat ilimlerini bize versin. Yani Rabbim kaydıracak, saptıracak ilimden bizi beri eylesin, emin eylesin. Rızasını kazandıracak ilimleri bize lütfetsin, ikram etsin.
Amin. Amin.
Bu verdiği ilimlerle de amel ettirsin.
Amin.
Ölene kadar Rabbim neyden rıza olacaksa bizim hangi halimizden, hangi amelimizden, hangi ilmimizden razı olacaksa Rabbim bize onu her durumda, her koşulda, her şartta, her kimseye karşı, her zeminde, her zamanda rızası üzerine yaptırsın. Amin ve sallallahu teala ala nebi Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem teslimen ketira. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.